Evet sevgili izleyenler, Akhasan Barajı'ndayız. Burası Çerkeş'e 15 kilometre mesafede. Hemen Ankara Kızılcahamam Karayolu'nun yan tarafında bulunuyor. Evet, Akhasan'ın, yani buradaki barajımızın durumu içler acısı. Aşırı bir mısır sulaması var. Tabi sulamalar da tarımda kullanılan sulamalar da buradan bu barajdan karşılanıyor. Yani aracımın olduğu yerde su orada başlıyordu. Şu anda bulunduğumuz yere kadar yani hemen hemen 150-200 metre mesafedeyim şu anda. Şöyle suların ne kadar çekildiğini görün. Tam ağaçların olduğu yerde su vardı. Yol gözükmüyordu. Şu anda ben şöyle eski yolu görebiliyorum. Buna bir önlem alınır mı? Yoksa bu vahşi sulama, tarımdaki sulama devam eder mi bilmiyorum. Yani şuradaki tepecik hiç gözükmüyordu. O da çıkmış. Hemen şu ileride de buradaki yerleşim, eski yerleşimdeki bir ev de gözüküyor. Çok önceden gözüküyordu. Yani yıllar önce gözüküyordu. Şu an o ev de gözüküyor. Suyun içindeki ev de gözüküyor. Yani görüntülerde gözüküyor mu bilmiyorum ama şu karşı tarafta suyun eski izi dahi gözüküyor yani. Su gerçekten çok çekilmiş. Yani bu şekilde devam ederse 2025 yılında burada dere gibi bir yer olacak gibi gözüküyor. Tabi tarımda da mecbur su gerekiyor. Çerkeş'teki çiftçilerin çoğu buğdaydan, arpadan şeye döndü, mısıra döndü. Tabi çok sıcak havaların etkisiyle, sulamanın etkisiyle maalesef suyumuz bu şekilde tükeniyor. Yani gerçekten kötü bir durum.